Merhaba efendim. Sima 8 kol kumandalı akrep avizemizin montajını anlatıyorum. Kolları size gönderdiğimiz şablon yardımıyla aynı bu şekilde getirin. 13 anahtar yardımıyla kolları iyice sıkın ki herhangi bir sarkma olmasın. Güzelce sıkın. Ardından armatür meme dediğimiz parçayı orta deliğe takın. Sonra elektrik bağlantısına gelelim. Yandan kırmızı çizgili olan kabloları birbirine gruplayın. Tabi kabloları ilk başta ikiye ayırın. Sonra yandan çizgili olan kabloları birbirine bağlayın. Dördünü bağladık. Şimdi karşıya gelelim. Gene kırmızı çizgili olan kabloları birbirine bağlayın. Sonra size parça kablo göndereceğim. Parça kabloyu bağlayın böyle. Elektrik ya da soket dediğimiz parçayla kapatın. Kapattıktan sonra karşıda dörtlü grup yaptığımız kısma takın. Bağlayın. Sonra kumanda mekanizmamızın en baştaki siyah kabloyu bu 8 kabloya bağlayacağız. Köprüyle getirdiğimiz 8 kabloyu bağlayın. Soket ya da elektrik bandı dediğimiz malzemelerle iyice izolasyonunu yapın. Bu kısım tamam. Şimdi kabloları gruplar halinde kumanda mekanizmasına bağlamamız lazım. Ben şu iki kablo ve şunu üçerli grup yapıp bağlamayı tercih ediyorum. Ama siz tercihinize göre istediğinizi kolları bağlayabilirsiniz. Şu koldan gelen kabloyu alıyorum ve kısa gelen borunun kablosunu alıyorum. Üçünü birbirine bağlıyorum. Ardından kumandamızın istediğinizden başlayabilirsiniz. Ben maviden başlıyorum. Mavi kabloyu buraya bağlıyoruz. Ardından Kapatıyoruz. Sonra uzun iki kabloyu ve onun yanındaki gelen kabloları alalım. Şu iki ve onun yanındaki 3. Bunu aynı şekilde birbirine bağlayalım. Ve beyaz kabloyu, kumandadan gelen, kumanda mekanizmasından gelen beyaz kabloyu bu üç kabloya bağlayalım. Soket ya da elektrik bandıyla kapatalım. İki tane kablomuz kalması lazım. İki kabloyu da alalım, birbirine bağlayalım. Ve en sonunda kalan sarı kabloya bağlayalım. Kapatalım. İşlemimiz tamam. Sonra ikinci siyah ve kırmızı kabloyu tavandan gelen faz ve nötre bağlayacağız. Bu iki kabloyu tavandan gelen kablolara bağlayacağız. Buradaki kablo boş kalacak. Niye? Kumandanın radyo frekansını alabilmesi için, uzaktan kumanda olduğu için bu kablo boş kalacak. Buna güzelce saklayın kabloların altına. Ardından size şöyle parça göndereceğim. Lama dediğimiz parça. Yandaki vidalara, yandaki deliklere vidaları takın. Bunu tavana vida dübel yardımıyla iki tarafa vida dübel tavana delin matkapla. Vida dübelle bu parçayı tavana sabitleyin. Sabitledikten sonra avizemizi kaldırıp elektrik bağlantısını yapacağız. Yaptıktan sonra bu kısmı göbeğin yanında oyuklara geçireceğiz. Oyuklara geçirdik mi? Sonra minik vidaları iyice sıkın. İyice sıkın ki tavana sıfır otursun. Karşı tarafı da sıkın. Avizemizin montajı bu şekildedir efendim. Teşekkür ederiz.